Patlamamızın sebebi şu. Şimdi bizim aslında kullanıcı tablosu daha yok. Hiç kimse eklemediğimiz için kullanıcı tablomuz boş. Bizim kullanıcılar sınıfı da boş. Null yani hani şu kullanıcılar. Biz null bir sınıfta for'la o diziyi dolaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burası bize kızar. Çok kızar bize. Biz diyeceğiz ki if kullanıcılar eşittir null ise, yani şu kullanıcılar eşittir null ise, null değilse bu kullanıcıları dolaş. Şurada şunu yapıyor ya. Kullanıcıları tanımladım. Ya nerede? Şurada. Bunun bir objesi yok. Bu şu an null. Yani hani objelerin default değeri şurada null. Yani hani şunun değeri. Bu null bir null ifade. Buradan git diyorum. Sen bu kullanıcılar tablosunu oku. Burada zaten şey hatasına düşecek. Diyecek ki böyle bir dosya yoktur mesela hani. İlk hatamız şu olacak. Burada mesela hani şunu da gösterelim. Mesela make text diyelim. This şu hangisi main activity miydi? Ona kızacak. Bir de main activity this. Şu an main activity'de miyiz? Evet, main activity. Şu main activity nokta this dedik. Sonra diyeceğiz ki işte diyecek ki böyle bir dosya yok. İlk hata bu olacak zaten. Böyle bir dosya yok diyecek. Sonra biz işte hemen şey yapalım. Şunu short neyse. Show dedik. Tamam. Zaten ilk başta şu hatayı göreceğiz. Diyecek ki yani hani biz adama giriş yaptık. Diyecek ki böyle bir hata var arkadaş. Sonra şu null pointer hatasından sıyırdık. Eğer tabloda hiç kimse yoksa adama zaten şey diyeceğiz. Yani burada zaten şunu dememiz gerekiyor. Ya arkadaş böyle bir kullanıcı yoktur dememiz gerekiyor yani hani. Ya şu kullanıcı adı ve şifre hatalıdır. Yani hani standart kimin olup olmadığını da anlamasın. Yani adam belki in midir, cin midir sisteme girmeye çalışıyor. Hangi kullanıcının olup olmadığını anlamasın. Kullanıcı adı ve şifre hatalıdır desin. Aslında öyle biri yok. Ama siz zaten şurada göreceksiniz onu. Şurada böyle bir dosya yok daha. Çünkü daha oluşturmadık. Kaydet'te tıkladığımızda oluşacak. Bir bakalım şimdi. Veli 1, 2, 3 dedik. Şunu aşağıya attık. Giriş dedik. Böyle bir dosya yok bak dediniz mi? Ama artık hataya düşmeyecek. Sonra kullanıcının adı ve şifre hatalıdır. Gördünüz mü? Evet. Tamam, bu patlamayı açtık. Şimdi burayı açtık. Şimdi kaydol sayfasına gideceğiz. Tamam, şuraya kaydola tıkladım.
Hata. Ha, bunun niye default'unu eklemedik? Check. Evet, bak buna mesela default desek. Default check. Ha. Android check, checked. True. Bir tanesini check etmemiz lazım. Yoksa kızar. Hatta bayanı check edelim ya. Böyle kibar olalım ve bir bayanı check ettirelim. Tamam. Şimdi şeyde şurada takımlarda da kimi Galatasaray, evet, takımı yapmışız. Bak takımda yapmışız. Diğerinde yapmadık. Gördünüz mü şimdi? Şu an hatayı gidermeye çalışıyoruz. Oldu. Bak şöyle bayan check edildi. Galatasaray check edildi. Default geldi. Ama şu an check ettiğimizi yansımayacak. Bu koda girmeyecek check ettiğimiz. Niye girmeyecek? Çünkü adamın en son check ettiği şeyi biz şuradan almamız gerekiyor. Şu butona tıklamanın içerisine yazmamız gerekiyor şu kodu. Şu kaydol var ya, şu kısmı, yani biz başlangıçta bunu burada çekmemizin bize bir faydası yok. Tam şunu da o zaman global yapmamız gerekiyor. Yani şu kodu, hatta şu checkbox'ları da şuraya kadar, evet, yani bunu on create'te almamızın bir anlamı yok. Çünkü adam sonradan değiştirecek bunu arkadaş. Bu arkadaş bunu değiştirecek. Cut. Orada gerek yok. Nereye koymamız gerekiyor bunu? Şuraya. Kaydol sayfasının üstüne koymamız gerekiyor. Şunlara kızacak. Bunları global yaparsak kızgınlığı da geçecek. Şimdi işin güzel kısmına gelelim. Artık kodumuzu çalıştıralım. Evet, kodumuzu çalıştıralım. Hadi bir isim verelim. Macet şifresi de 1 2 3 4 5 olsun. Şifreyle hiç uğraşmayalım. 1 2 3 olsun, yazması da zor. 1 2 3. Aa, şifre tekrar kontrolü yapmadık. Neyse onu da yaparız. Mesleği işte bilgisayar mühendisi olsun. Doğum tarihi 01.01. Sonra by Python'u bil, Java'yı bil. Kaydol dedik. Login'e yönlendirdi. Macet 1 2 3. Giriş dedim. Şimdi ana sayfaya yönlendirmesi lazım. Böyle bir dosya yok dedi. İşte bundan korkuyordum. Şimdi tekrar koda bakalım. Kullanıcılar tablosunu okudu. Ne okuduğunu tahmin ediyoruz. Yoksa da create eder bu ilk başlangıçta. Yani dosya yoksa bir tane dosya create eder. Varsa da okur aslında.
Kullanıcıyı ekledik, kaydettik. Acaba şey mi diyelim? OS flush mı diyelim? Flush. Kaydettikten sonra bir de kapatsın bunu ya. Değil mi? Şuradan OS dosyayı kapatmamız lazım. Öyle şeyler var. Burada OS close dememiz lazım. Output stream'i close etmezse kızar. Şunu tekrar yukarıya alayım. Ctrl C. Şunu null diyelim. Lokal objeleri null yapmanız gerekiyor. Şimdi buradan OS'i kapattık. OS close. Aslında file'ı da output şu FOS'u da kapatabiliriz. Ctrl X diyelim. Bunu da yukarı alayım. Bunu kapatmazsanız kızar size. Yani işleminiz açık kalırsa bir sonraki işlemde okuyamazsınız bunları. Tamam. Yukarıda onu yap diyor. Tamam. Şimdi bence niye kaydetmedi? Kullanıcı tablosu şurada context private dedik. Şunu açtık. Bunu da kapatmamız lazım. İşimiz bitince bunları kapatmamız lazım arkadaşlar. Yoksa açamaz. Bunlar zor işler. Tamam. Şimdi burada dosyayı okuduk ya. Şuradan itibaren şu şeyi kapatmamız lazım. OS'i, os.close. Kapatmazsak açık olduğu için öbürü okuyamayacak. Aslında hataya da düşüyor. Biz o hatayı yazdırmadığımız için bize gözükmüyor. Aslında şuralara hataları yazdırsam, mesela okuma hatası oldu şuraya, yazma hatası oldu. Buraya bir tane şey yapalım o zaman. Boolean, evet. Şimdi bu hatayı nasıl size anlatayım ki? Flag verelim buraya. Bu flag false olsun, true olsun. False olsun. Evet. Bu flag false olsun. Eğer bu exception'a düşerse flag true olsun. Ya veya buraya gerek yok aslında ya. Dur ya arkadaş ya. Şuraya şey diyeceğiz ya. If o ise eşit değildir null ise if Fis eşit değildir null ise flag'e de gerek yok yani artık. Ya bu flag'i burada tutacağım. Hataya düştüyse bu ikisini çalıştırmasın diyecektim. Ona hiç gerek kalmadı. Hatayı anlayan oldu mu burada? Şimdi burada şöyle yapıyor. Dosya açıyor ya şu kullanıcı tablosu. İlk başta yok. Daha sıfır. Daha ilk kullanıcıyı ekliyoruz. İlk kullanıcıyı eklediğimizde böyle bir dosya olmadığı için fis, şu fis hataya düşüyor. Yani şuraya atıyor kendini. Exception'a düşüyor. Böyle bir dosya yok diyor. Yani öyle tahmin ediyorum. Buraya düştüğü için şu OIS hiç yok. Yani böyle bir obje yok. Olmayan, yani şu satır işlemediği için, kodun şu kısmı işlemediği için dolayısıyla şurası şey oluyor, null oluyor. Ben null olan bir şeyi kapatmaya çalışıyorum. Objenin metotlarını kullanmaya çalışıyordum. Ona da kızıyor. 3 meslek verme. Son tarihi 2001. Fenerbahçe, Java, kaydol. Evet. Gördün mü? Atladık kodu artık. Şu kısmı. İmidi kullanıcı adlarını tek tek aldık. Şu an mesela K'ya bakarsak K'nın artık incini cincini görebilirsiniz şuradan. Mesela şuradan sola tıklayalım. Bak kullanıcının burada şöyle görebiliriz. Şunun üzerine gelip sağ tıkla watch, watch, add to watch var. Şuradan. Şuradan K ile ilgili bütün şeyleri öğrenebilirsiniz. Mesela 2001 Java, Bayan, 123, mesleği BM. Burada hataya düştü yine. Ama neden sonra düştü? Cannot find local variable K. Local variable K'yı bulamıyorum diyor.